Herkese selamlar dostlarım. Kripto Kolomb kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere elimden geldiğince ön satışlar hakkında bilgiler vermeye çalışacağım. Ön satışlara nasıl katılabiliriz? Nereden ön satışları takip edebiliriz? Bunların hepsine teker teker detaylıca sohbet tadında bir video olacak ve sizlere anlatacağım arkadaşlar. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Öncelikle sizler için eğitici, öğretici ve para kazanmanıza yardımcı olabilecek birçok içerik paylaşıyoruz Kripto Kolomb olarak. Abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. İlk olarak ön satışların performansından ve ön satış nedir bundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ön satışlar genel olarak bir projeye erken erişim hakkı sağlar arkadaşlar. Bu da düşük fiyatlardan, mesela Open Campus'tan başlayalım. Edu'dan son günlerde oldukça popüler. Mesela bunun fiyatını 0.010 dolardan alabiliyordunuz Launchpad ile, yani ön satışıyla birlikte. Daha sonrasında bu yükselişler yaparak 22x, ATH'ında 33x yapabiliyor. Yani erkenden erişerek bu ön satıştan bu token'ı ucuzdan alabiliyorsunuz. Olay ön satışlarda tamamen bu arkadaşlar. Bunun üzerine kurulmuş yani. Bu arada diğer videolarımızda olduğu gibi bu videomuz da ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanalımıza abone olan bir kişi bizden 200 TL para kazanıyor. Bir sonraki videomuzun yorumlar kısmında sabit yorum olarak kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Peki ön satışlar riskli midir? Şu anda ben Binance'in launchpad'lerine bakıyorum arkadaşlar. Zaten Binance olduğu için çoğu ön satışı da yükseliş göstermiş gördüğünüz üzere. 22x, 18x şu andaki fiyatlarından bahsediyorum. Ön satış fiyatıyla, yani çıkış fiyatıyla, insanların ön satıştan aldığı fiyatıyla şu anki fiyatı arasındaki fark arkadaşlar 22x'lik bir fark var, yani yükselmiş. ATH'ında ise 33x yapmış mesela Open Campus. Peki ön satışlar karlı mı? Tabii ki de karlı arkadaşlar. Ama öncelikle ön satışlara katılmadan önce nerede katılacağınıza dikkat etmek zorundasınız. Borsalar da yapıyor, çeşitli ön satış platformları da var. Bunları araştırmanız lazım. Yoksa dolandırılma ihtimaliniz bu piyasada gerçekten yüksek. O yüzden dikkat ediyoruz. Dolandırılmasanız bile kötü bir projeyi sizlere ön satış olarak satarlar ve aldığınız fiyatın bile altına düşebilir. Bu da sizlere zarar yaptırır arkadaşlar. Bunlara da dikkat çekmek istiyorum. Ön satışlar illa kazandıracak diye bir şey yok yani.
bazen de kaybettirebiliyor. Yani şunu unutmamamız gerekiyor. Kazandırırken kaybettirme ihtimali de bulunuyor arkadaşlar. Bugün sizlere bazı Launchpad platformlarından bahsedeceğim. Daha sonrasında borsaların yapmış olduğu Launchpad'ler hakkında konuşacağız. Öncelikle sizlere Launchpad platformlarından bahsetmek istiyorum ve nasıl bu ön satışlara katılım yapabilirsiniz o platformlardan, bunları anlatacağım. Öncelikle CoinList ile başlayalım arkadaşlar. CoinList'in ismini hepiniz duymuşsunuzdur. Zaten kanalımızda da birçok videosuna yer veriyoruz ön satışlarla alakalı. Kartlar kısmına bırakıyorum. Oradan sizler de ön satışlara katılım sağlayabilirsiniz videomuzu izledikten sonra. CoinList hesabımızı oluşturduk. CoinList ana sayfasına girişimizi yaptık. Home kısmına tıkladığımızda bize şu anda olan ön satışları ve geçmişte olan ön satışları göstermekte arkadaşlar. Daha sonrasında sol kısımda token sales'a tıklayarak da bu ön satışlara bakabiliriz. Yani geçmişteki ön satışlara da bu kısımdan bakabiliyoruz arkadaşlar. Burada gerçekten birçok güzel proje oldu ve insanlara güzel paralar kazandırdı diyebiliriz. Tabi kazandırmadığı projeler de oldu CoinList'in. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki projeleri de araştırıp ondan sonra ön satışlarına katılmamız gerekiyor. Aa, CoinList proje çıkarmış, ben buna yatırım yapayım demek yok arkadaşlar. Her şeyi araştırıyoruz. Bu piyasada sürekli bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Sonuçta biz bu mecraya para yatırıyoruz ve öğrenmek zorundayız arkadaşlar. Bunun da altını çizmek istiyorum. DAO Maker'da iki çeşit katılım yöntemi var Launchpad'lerde. Birisi cüzdanınızda USDT yani dolar bulundurarak katılabiliyorsunuz bu ön satışlara. Fakat çekiliş usulüyle oluyor. Yani binlerce kişi katılabiliyor ve biletinize çıkıp çıkmaması halinde bu ön satışlardan yararlanabiliyorsunuz. Diğer yandan DAO token tutarak yani ön satışlara katılıyorsunuz ve o ön satışlardan garanti alım hakkı sizlere veriliyor arkadaşlar. Bunu da bu şekilde anlatabilirim. Ana sayfasına geldikten sonra aşağı kısma inerek DAO Launchpad'ine tıklayıp bu ön satışları görüntüleyebilirsiniz. Cyber Arena varmış en son mesela, gördüğünüz üzere. Bu şekilde bakabiliyorsunuz. Daha devam etmekte sanırım arkadaşlar. Seedify'a geçmek istiyorum. Seedify da aslında bir nevi daomaker gibi bir ön satış platformu. Fakat burada sanırım USD tutarak ön satışlara katılamıyordunuz arkadaşlar. Burada Seedify'ın token'ını tutmanız gerekiyor ve elinizde Seedify'ın token'ını tutmak zorundasınız bu Launchpad platformunda. Peki borsalar nasıl Launchpad'ler yapıyor? Arkadaşlar borsalar Binance'ten örnek verecek olursam Binance öncelikle arkadaşlar Launchpad'ini başlatıyor ve belirli bir süre veriyor. Bu süre aralığında iki tane havuz bulunuyor. Birisi BNB mesela. Burada da görmüş olduğunuz üzere BNB, birisi de USDT. Yani sizler USDT kitleyerek de bu ön satışa katılabiliyorsunuz. BNB kitleyerek de. Yani BNB normal bir coin olduğu için yükselip düşebiliyor. Fakat USDT gibi varlıklar stabil coin olduğu için 1 dolara endeksli oluyor ve sizler bu ön satışa katılırken risk almadan da katılım sağlayabiliyorsunuz. Fakat BNB'de havuzlar daha fazla mesela, USDT'de daha az. Aynı miktarda BNB mi yatıralım yoksa USDT mi yatıralım daha çok kazanırız derseniz tabii ki BNB yatırarak daha çok kazanabiliyorsunuz bu launchpad'lerde. Diğer borsalarda da genel olarak bu şekilde USDT veya kendi borsa tokenlarını tutmanızı istiyor sizden ve bu şekilde ön satışa katılım sağlayabiliyorsunuz ve staking yöntemiyle de bu ön satışlardan elde edebiliyorsunuz. Tabii ki farklı yöntemleri de var diğer borsaların, çekiliş usulüne göre de yapabiliyorlar arkadaşlar. Genel olarak ön satışlar bu şekildeydi dostlarım. Genellemesine bir video yapmaya çalıştım. Ön satışlar hakkında aklınızda fikir oluşması açısından ve güvenilir benim kullandığım ön satış platformu ve borsasını sizlere göstermeye çalıştım. O halde videomuz bu kadar olsun dostlarım. Dediğim gibi ön satışlar ne kadar çok kazandırsa da riskleri de bulunuyor arkadaşlar. Projeyi inceleyelim. Ön satışa katıldığımız platformu araştıralım ve güvenilir mi değil mi bunlara iyice bakalım. Ondan sonra bu ön satışlara katılıp kazanç sağlamaya çalışalım. Yoksa paramızı kaybedebiliriz arkadaşlar. Hiçbirinizin para kaybetmesini istemem. Ben sizlere bu kanalda para kaybetmeyi değil para kazanmayı öğretmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Sorularınızı yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplarım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.